Sofi öldü mü? İskender kimin yanında? Cesur Devran'a ihanet edecek mi? Karga Devran'la olan anlaşmayı bozdu mu? 30. bölümde bu sorular cevabını buluyor. Ama her cevabın bedeli var. Çünkü bu bölüm sadece cevapların değil, hesapların da ortaya döküldüğü bölüm olacak. Başlayalım. Sofi'nin akıbeti hala belirsiz. Cesur'un gözündeki sessizlik bir kaybın değil, büyük bir planın habercisi olabilir. Peki gerçekten öldü mü Sofi, yoksa bu sadece Devran'ı duygusal olarak çökertmek için hazırlanmış bir kurgu muydu? Eğer Sofi yaşıyorsa bu bölümde ilk izini görebiliriz. İskender cephesinde ise işler artık saklanamayacak kadar açık. Devran'la olan gerilim bu kez içten patlamaya hazır. Fragmandaki o söz, "Sen de benim gibiymişsin." Bir baba oğul hesaplaşmasının ötesinde bir benzerliğin itirafı. İskender, Devran'a olan zaafını kontrol edemiyor. Ama aynı zamanda onu kendi kurduğu düzene mahkum etmek istiyor. 30. bölümde bu iki zıt duygu çatışacak. Ve bu çatışma sadece sözlerle değil, çok büyük bir hamleyle sonuçlanacak. Cesur ise dizideki en büyük soru işaretine dönüşmüş durumda. Bir yanda Devran, bir yanda geçmişi, bir yanda ise Sofi'nin kaybı. Bu kadar yükü omuzlamak kolay değil. Ve Cesur'un sessizliği artık tehlikeli olmaya başladı. 30. bölümde onun sessizliği bozulacak. Tarafını seçecek. Ama seçtiği taraf belki de herkesi şaşırtacak. İmre Devran'a duyduğu sadakatle kendi korkuları arasında sıkışmış durumda. Karga'nın baskısı gittikçe artıyor. Sadece Devran'a değil, İmre'ye de gözdağı veriyor. Ama unuttuğu bir şey var. İmre artık eskisi gibi susmuyor. Bu bölümde onun ilk kez kendi kararını verdiğini göreceğiz. Ve bu karar Devran için hayati olabilir. Karga tarafı ise artık sabretmiyor. Devran'la yapılan anlaşmaların hükmü kalmadı. Karga kendi planını devreye soktu. Bütün taşları yeniden diziyor ve bu kez Devran'ı oyunun dışına itmek istiyor. Ama Devran'ın bir avantajı var: zekası. Bu bölümde Devran, Karga'ya karşı ilk gerçek adımını atacak. Kimin satranç tahtasında kimin piyon olduğunu göreceğiz. Özetle Deha'nın 30. bölümü. Bir dönüm noktası değil, bir kırılma noktası. Sofi'nin gizemi, İskender'in açmazı, Cesur'un kararı, İmre'nin sadakati ve Karga'nın ihaneti. Hepsi bir noktada çarpışacak ve bu çarpışmanın kazananı sadece bir kişi olacak. Sizce kim? Yorumlarda yazın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Deha devam ediyor ve bu hikaye daha yeni başlıyor.